Şu anki heyecanımı, mutluluğumu ifade edecek söz bulamıyorum. Çok sağ olun.
Kahve içmeye geleceğiz size. Tamam.
Bekliyoruz dört gözle.
Hadi bismillah.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir kentsel dönüşüm projesini daha hayata geçirdi. Bağcılar'da depreme dayanıksız riskli yapılar yıkıldı ve şimdi kiraz evlerin temeli atıldı.
İmar artışlarıyla İstanbul dönüşemez. Ancak ve ancak İstanbul yaşanmaz bir bina yığınına döner. Vatandaşımızın yoğun ilgisini bekliyoruz. Aynen kiraz evlerde olduğu gibi çocuk parkı olan, sosyal tesisleri olan ve hatta bulundukları mahallede hangi eksiklik var ise onu da gideren, aynen burada olduğu gibi çok güzel bir kreşi de bu mahallemize katarak inşallah vatandaşlarımızın mutlu, huzurlu, sağlıklı bir çevrede ve yuvada yaşamalarını sağlayacağız.
Çok çürüktü yani, sürekli dökülüyordu. Her yer çatlaktı.
Yaklaşık seksen iki milyon yatırım bedeli olan dört blok iki yüz elli daireden oluşan çocuk oyun alanları, parklar, içerisinde aynı zamanda bölgede hizmet edecek bir adet kreşi olan, ayrıca yüzde sekseni kapalı, tamamı dairelerin otoparkı olacak bir proje olan Bağcılar Kiptaş Kiraz Evler projesinin temelini atıyoruz.
Bu çalışmaların içerisinde e, emeği olan ben Büyükşehir Belediye Başkanımıza, KİPTAŞ Yönetim Kurulu Başkanımıza, Genel Müdürümüze, tabii başta buradaki site sakinlerimize teşekkür ediyorum.
Hiç bugüne kadar kimse bizim sesimizi duymadı, inan ki. Hiç kimse duymadı. Allah bin kere razı olsun.
on altı milyon için çalışıyoruz.